Ne oldu, Eyüp'e gittin geldi mi?
Hayır, gelmedi.
Neden?
Görünmek istemiyor demek.
Bak sana bir şey söyleyeceğim Tuğba.
Katılmak istemedi.
Asla seni üzmek istemiyorum. Vallahi bak yemin ediyorum sana, asla seni üzmek istemiyorum. Ama ben gerçekçi bir insanım. Bazen duvara toslamak böyle lay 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 diye gezmekten çok daha iyidir. Duvara toslayacağın zaman da çok önemlidir. Bak belirli bir yaştan sonra sizi kandıran, evlenmeyen erkekler, ben her zaman şunu söylüyorum. Birkaç tane arkadaşım var, onlara da söylüyorum. Anne olma hakkınızı elinizden alıyorlar. Biz bir yaşa kadar anne olabiliyoruz. Erkekler her yaşta baba olabiliyor. Ama kadınların bir yaşı var. O yüzden gerçekten karşısındakini seven, bilmiyorum çocuk istemeye de bilirsin, ona da çok saygı duyarım. Ben hani genel itibariyle söylüyorum. Ama bir yaştan sonra artık evlenmek için o bu şu beklenilmez. O hayata başlarken iş kursun, askerliğine gitsin gelsin, o sırada kız yalnız kalmasın. O zamanın beklenme süresidir. Bak gitmiş para, ev parası. Kadın evi için de burada değil, bir tek ev parası gitmemiş. Bir de evine gelecek olan hacizler var. Şimdi ev almak kolay mı?
Hayır.
Orası da senin geleceğindi. Yarın bir gün annene bir şey olsa senin geçip oturacağın evde orası kızım. Şimdi bir bu kadar daha hayatın inşallah Allah nasip eder. Nerede oturacaksın annene bir şey olsa? Kardeşlerinle bak aran bozuldu, herkesle aran bozuldu. Şimdi evin de gitti elden. Bir de ne bileyim çalışmayan erkek evde yani bir sıkıntı değil mi ya? Ne yapacağım bütün gün? Ha, ev işi falan yapıyorsa, yemek yapıyorsa falan hani başımla beraber ama yani genellikle
Yine de çalışması lazım.
İş arıyordu.
de kimse hiçbir şey yapmıyor. Hı?
İş arıyordu.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? İş var. İş var. Çok iyi bir iş olmayabilir. Çok iyi bir getirisi olmayabilir. Şu olabilir. Ama ben hep şöyle bakarım. Evde oturmaktansa belki senin eğitimine uygun değil, belki senin istediğin paraya uygun değil falan ama evde oturmaktansa 3 lira 3 liradır, 5 lira 5 liradır. Çalışmak isteyene para var. Sen çalışıyor musun?
Ben çalışıyordum, sağlık problemlerimden dolayı işten ayrıldım geçen sene Aralık'ta. Dizlerimden tedavi görüyordum.
Sen de çalışmıyorsun.
Tamam, o da çalışmıyor.
Yani benim 14 yıl çalışmışlığım var hani.
Hı, 14 yıl bir şey değil hani. Bu işe girdim hep çalışıyorsun. Sen çalışmıyorsun, o çalışmıyor.
Ben sağlık sebeplerimden dolayı ayrıldım işten.
Neyi? Tamam, oturacağım bir iş bulursun.
Evet.
Yani şu anda çalışanı yok.
Çalışmak istersen oturacaksın.
Evet.
Çalışan yok.
Hazır yiyorlar.
Heh.
Hazır.
Ne yiyorsunuz?
Çalışmayı seven bir insanım hani.
Bu kadınların parasını yiyorsunuz. Bu kadın da burada ü diye ağlıyor. Ya o ağlarken yemin ediyorum benim şu içim şöyle şey oldu. Senin annen. Ben daha dün tanıdım. Sen üzülmüyor musun annenin ağlamasına?
Tabii ki üzülüyorum.
Kadın haklı.
Ha. İftira atıyor annesine.
Anneni yalancı çıkarttın, verdik parayı dedin.
Parayı eline verdik diyor bir daha. O kadar parayı.
Nereye gitti o para? Nereye verdi Eyüp o parayı?
Bilmiyorum.
Oğlum bekar, oğlumu evlendiremiyorum.
Ha? Bana söyledin ya borçları vardı diye.
Belki evet öyle borç hani birkaç kişi.
Ha? Borcu vardı.
Evet.
Tuğba, yalan söylemek zor iştir. Tamam mı? Bak 3 milyon 600 bin lira para. Yine söylüyorum 3 çuval para. Ondan bile haberin yok. Sonra da diyorsun ki anneme getirdik. Şöyle bir çantanın içinde. Şöyle bir çantanın içinde 3 milyon 600 bin lira nasıl sığsın? Kübra da geldi. Kübra stüdyonun dışında teyzesini bekliyordu. Dayanamadı. Ben de geleceğim dedi. Kuzenin. O da çünkü gözyaşlarına boğuldu senin anlatımlarından dolayı.
İçini.
Hoş geldin Kübra.
Bulduk Müge Hanım.
Geçmiş olsun sana.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kübracığım bir de iftira atıyor bana. Bana vermiş paraları.
Tuğba abla, yani sen vicdanlı, Allah'tan korkan bir kadınsın.
Evet.
Gözlerimin içine bak, tehdit mi ediliyorsun?
Evet, belki de.
Sana ne yapmış olabilir? Sana ne vaat etti ya da? Neden biz buradayız, bunları yaşıyoruz? Hiçbirini hak etmedik. Her şeyi açıkça anlat. Müge Hanım bize yardımcı olacak. Eminim.
Belki de tehdit ediliyor belki de.
Lütfen. Lütfen.
Yok, tehdit falan edilmedim. Ben hani onun çıkmasını istedim. Yanına gittim Eyüp'ün.
Evet. Demek ki bir çekincesi var. Buraya çıkmıyor.
Gelmek istemedi.
Yüzünü göstermek istemiyor.
Ha. Evet, herkesi dolandırmış.
Evet.
Ben
O şahsın
Dolandırmış.
şaşırdım.
yüzünden biz buradayız. Teyzem şeker ve tansiyon hastası. Bunu çok iyi biliyorsun. İnsülin kullanıyor. Ben onu yalnız bırakmamak için buralara geldim. Benim şu anda okulumda seminerlerde olmam gerekiyordu.
Evet, işini bıraktı geldi.
İşimi bıraktım.
Beni yalnız bırakmadı.
Ben sana ellerimle kırmızı kesede altınlarımı emanet ettim. Çünkü bizim aramızda güven problemi yoktu biliyorsun. Ben sana her şeyimi emanet ederim. Bunu da biliyorsun. Bunu bile inkar ettin.
İnkar ediyor.
Kulaklarıma inanamadım. Gerçekten inanamadım.
İşte Eyüp öyle öğretmiş onu.
Lütfen, lütfen sana ne dediyse, sana ne yaptıysa hepsini açıkça söyler misin? Lütfen bitsin artık bu.
Gerçekleri söylesin de.
Ben yayına çıkartmak istedim onu.
Hı. Ne dedi?
Çıkmıyor.
Çıkmak istemedi, hani yanına git.
Şundan dolayı olabilir mi acaba? Çünkü bir beyefendi daha telefon attığımızda. Beyefendi günaydın.
Ben çok şaşkınım.
Günaydın efendim, hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun.
Günaydın Müge ablam, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Müge ablam, ben Eyüp'ü İstanbul Başakşehir Güvercintepe'den tanıyorum.
Hı hı.
Daha önceden de böyle yapmıştı. Milletten çok para aldı. Bayağı zamandır ortada görünmedi. Ondan sonra tekrardan ortaya çıkmış.
Eşortman işi yaptı demişsiniz. Neymiş eşortman işi?
Ya ilk önceden millete iş yapacağım dedi, para topladı.
Evet.
Ondan sonra kayboldu gitti yine. Yani şu anda siz yardımcı olursanız o kıza başka hiç kimse yardımcı olmayacak. Zaten onun parası bittiğinde de Eyüp onu da bırakıp gidecek. Yani yazık günah, ailesi de elinde kalmış.
Ya.
Yani ben ondan sadece o ablamızdan yani aklını başına alsın, bir an önce düşünsün, size her şeyi doğru itiraf etsin. Yoksa 2 gün sonra parası bittiğinde yine ailesinin yanına dönecek yani.
Evet, tekmeyi vuracak.
Anlıyorum. Yani o zaman orada Güvercintepe'ye giremiyor demişti az önceki beyefendi. Borçlarından dolayı anladığım kadarıyla. Yine var mı hala borçlar, ödendi mi?
Ya benim bildiğim kadarıyla ailesi ufak ufak ödüyor ama yani bilmiyorum abla hepsini ama şu anda da heyecanlıyım yani. Size her gün izliyorum. Ben bile izlerken burada ağlıyorum yani. Biraz vicdan yani. Bir evlat annesine böyle yapabilir mi acaba?
Ya.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Yani senin babandan kalan evle aldığın evin paraları nereye gitti? Yavaş yavaş ortaya çıkıyor anladığım kadarıyla.
Evet. Ailesine yediriyor herhalde. Çünkü bu 4 yıldır Bursa'ya geldi. İstanbul'da ailesi kendisi demek milleti dolandırdı. Bursa'ya kaçtı. Bursa'da yaşıyordu 4 yıldır. Ya öyle yapmış demek ki İstanbul'da herkesi dolandırmış. Bursa'ya kaçmış. Orada yaşıyordu Bursa'da.
Tamam, annesinin zaten benim haberim yok bunlardan diyor ya işte. Dün bağlandığında. Tuba ne diyorsun?
Ben şu an çok şaşkınım.
Hı?
Tuba gitsin evlensin gitsin. Eyüp gibi bulunmuyor.
<laughs>
Eyüp gibi hiç dünya gelmemiş kimse.
Tuba gerçekleri anlat.
Dolandırıcı Eyüp, yalancı Eyüp.
Evi sattınız, evin parasını ne yaptınız?
Ne yaptınız?
Yani Eyüp
Hı? Ne yaptınız evin parasını? Lütfen yüksek sesle konuşur musun gerçekten ya? Bak süre de geçiyor. Celal Bey'in karısı kaçmış, onu arıyor. Mardin'de babasını arayan var. Hadi çocuğum.
Hadi Tuğba abla lütfen, lütfen.
Aa, hadi. Süre geçiyor.
Tamam.
Araya reklam alıyormuşuz gibi böyle. Hızlı hızlı.
Eyüp'e verdim hani. O hani arkadaşların herhalde borcu vardı. Birkaç kişiye. Onlara verdi diye biliyorum.
Kaç lira para kaldı geriye?
Para kalmadı diye biliyorum.
Hepsi mi gitti? Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.